Dev rüzgar gülleri. Vay, ne kadar güzel bir manzara.
Vay!
Dünya gezegenini buradan bu kadar iyi görebileceğimizi hiç düşünmemiştim.
Çok su var, değil mi Luna?
Evet, okyanus düşündüğümden çok daha büyükmüş. Çok fazla da bulut var.
Şuraya bakın, bu bir köpeğe benziyor. <laughs>
<laughs> Haklısın. Aa, vay!
Bak Luna, bu bulut çok komik.
Evet, diğerlerinden farklı bir bulut gibi görünüyor.
Nedir o?
Belki de bir kırmızı bir bulut.
Eminim çilek aromalı bir buluttur. <laughs>
Bu aslında bir kum fırtınası. Buna inanabiliyor musunuz?
Ha?
Gerçekten mi?
Buna inanamıyorum.
Ama öyle. Oldukça etkileyici değil mi?
Hey Luna, sence kum çölde yaşamaktan sıkıldı ve uçan bir sahil olmaya mı karar verdi?
<laughs> Nereye gidiyor acaba? Orası çok fazla rüzgarlı olmalı.
Aa, evet. Eminim aşağıda oldukça güçlü bir rüzgar akımı vardır.
Uçurtma uçurmak için çok iyi olmalı, değil mi Luna?
<laughs> Bakalım orada ne varmış? Bize oranın birkaç fotoğrafını gösterebilir misin? Şu fotoğrafı yakınlaştır lütfen.
Aa, neye bakıyorsunuz?
Şu garip şeye bakıyoruz anne. Sanırım bu dev bir vantilatör.
Hmm, ya da rüzgar gülü.
Evet ama kim bu kadar büyük bir rüzgar gülü ister ki? Buldum. Bir dev.
Rüzgar gülü gibi görünüyor ama aslında bir rüzgar türbini.
Hı?
Rüzgarı elektrik enerjisine dönüştürmek için kullanılır.
Hı?
Hı? Ha?
Hı? Nasıl yani?
Rüzgarı nasıl elektriğe dönüştürebiliriz? Rüzgar sadece havadır. Rüzgar elektrik değil ki.
Anne, baba, rüzgar nasıl elektriğe dönüşür?
Aslında nasıl çalıştığını, nasıl açıklayacağımı gerçekten bilmiyorum. Peki ya sen?
Aa, bilmiyorum.
Ama bilmek zorundayım. Rüzgar nasıl elektriğe dönüşür? Bilmek zorundayım. Burada neler oluyor?
Ne oluyor burada? Anlamı ne? Burada gördüğüm en harika şey. Ne oluyor burada? Hadi bulalım. Öğrenmeliyim neymiş anlayalım.
Hmm, rüzgarın elektriğe nasıl dönüştüğünü nasıl öğreneceğiz?
Rüzgar gülü kullanabiliriz değil mi Luna? Gerçekten iyi rüzgar gülü yapmayı biliyorum.
Çok iyi. Bana da yapmayı öğretir misin?
Aha. İşte oldu, bitti.
Rüzgar güllerimiz çok güzel oldu. Şimdi onlara üfleyelim.
Uu, işe yaradı mı Luna? Elektrik ürettik mi? Dikkatli ol Clyde, sana zarar vermesin.
Hmm, hiç sanmıyorum Jüpiter.
Rüzgar güllerimizin bozuk olduğunu mu düşünüyorsun?
Hayır, çok güzel çalışıyorlar. Üzerlerine üflediğimizde dönmeleri gerekir.
Küçük tekerlekleri olsaydı yuvarlanabilirler miydi?
Jüpiter, işte bu. Bana bir fikir verdin. Bakalım rüzgar gülü motorumuz çalışacak mı?
Oley! Hareket etti.
İlginç, çok ilginç.
Başardık değil mi?
Bilmiyorum çünkü bilgisayarda rüzgar türbinine bağlı herhangi bir araba yoktu.
Aa, olamaz, haklısın.
Ve gerçekten elektrik üretmedik. Sadece araba biraz ilerledi. Bu doğru Clyde. Araba çok hareket etti.
O zaman nasıl oldu da hiç elektrik üretemedik?
Çocuklar, benim bir fikrim var. Hadi şimdi rüzgar türbini olduğumuza inanalım ve rüzgarı elektriğe çevirelim.
Oley! Bir rüzgar torpi olmak istiyorum. Bir rüzgar porti, bir rüzgar orbi. Aa, aa, şu dev rüzgar güllerinden biri.
<laughs>
<laughs>
Vay!
Rüzgar türbini oldu.
Vay! Ve de dönüyoruz. <laughs>
Ama uzay istasyonunda sahil var mı Luna?
Orada rüzgar olduğunu sanmıyorum. Bu yüzden dünya gezegenindeyiz.
Hmm. Hmm. Oo, bu çok iyi. Gezegenimizi özlüyordum zaten.
Merhaba türbin komşular.
<laughs> Türbin komşular mı?
Evet, rüzgar türbini komşuları, türbin komşuları.
<laughs>
Tüm bu pozitif enerjiyi hissedebiliyor musunuz?
Oo.
<laughs> Biraz gıdıklıyor. <laughs>
Elektrik mi üretiyoruz?
Gıdıklamalar elektriğe mi dönüşüyor?
Sanmıyorum ama benim de sırtımı gıdıklıyor.
Yee!
Hissetmiyor musun?
Oo, hissediyorum ama sadece sırtımda değil, her yerimde.
Bu elektrik olmalı.
Rüzgarlar eser eser devam eder. Evet eder.
Enerji türleri çeşitli, evet bu doğru. Isı elektriktir, rüzgar da öyle. Bulup dönüştürülecek çokça enerji türü var. Her şeye güç vermek için.
Rüzgarlar eser eser devam eder. Evet eder.
Kaybetmemek için enerjiyi kullanıma hazır hale getirir. Yani güç çalışsın diye enerjiye dönüştürürüz. Rüzgar estiğinde kanat başlar dönmeye ve rüzgar dönüşür enerjiye.
Rüzgarlar eser eser devam eder. Evet eder, devam eder. Bakın, gördünüz mü şehir ışıl ışıl. Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Ve bunların hepsi güzel enerji döngüsü sayesinde. Rüzgardan bize, bizden de şehre.
Aa.
Bu şimdiye kadarki en iyi deneyim.
Ah evet, şehirler için elektrik üretmek gerçekten çok güzel bir deneyim.
Ve şimdi tüm bu evlerin elektriği olacak. Ne harika!
Buraya biraz daha rüzgar lazım.
Al bakalım. Şimdi çok fazla elektrik üreteceksin.
İşte bu. Buralarda aydınlatabileceğimiz bir şehir olmaması çok kötü.
Hmm, ama bir tane yapabiliriz.
Gerçekten mi?
Tabii. Ama önce annemin biraz yardımına ihtiyacımız olacak. İşe yarayacak mı anne?
Bence yarayacak.
Oley! Düğmeye basabilir miyim? Hazır mı?
<laughs> Sadece bir dakika daha. Hazır. Düğmeye bas.
İşe yaradı.
Oley!
Çok güzel.
<laughs>
Baba, modelimize bak.
Hı? Ne kadar da güzel. Bunu siz mi yaptınız?
Evet, annem bize yardım etti. Rüzgarın elektriğe nasıl dönüştüğünü görmek ister misiniz?
Aa, evet.
Aa, tabii ki. Çok isteriz.
Aa, ne rüzgarlı bir gün. En azından şehrimizde bol miktarda elektrik olacak. Rüzgarlar eser eser devam eder. Evet eder. Enerji türleri çeşitli, evet bu doğru. Isı elektriktir, rüzgar da öyle.
Bulup dönüştürülecek çokça enerji türü var. Her şeye güç vermek için. Rüzgarlar eser eser, devam eder, evet eder. Kaybetmemek için enerjiyi kullanıma hazır hale getirir. Yani güç çalışsın diye enerjiyi dönüştürürüz. Rüzgar estiğinde kanatlar döner. Sonra rüzgar dönüşür enerjiye. Rüzgarlar eser eser, devam eder, evet eder, devam eder.
Vay, ne kadar güzel bir gösteri çocuklar.
<laughs> Bir sonraki gösteri ne zaman? Önceden bilet istiyorum. <laughs>
Ah baba, <laughs> çok komiksin. <laughs>
Her notayı duyabilmeniz için gösterilerimizde her zaman ön ve orta koltuklar sizin için ayrılmıştır. Müzik notalarını neden göremediğimizi merak ediyorum. Enstrümanlardan kulağımıza nasıl ulaşıyorlar? Çok fazla soru var.
La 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 Luna.
Uzay istasyonunda.